Hayattayım piç hayatta, hala ayakta hayatta. Ice. Ne habersiniz, nasılsınız? ProMods'ta yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rota abimizle giriş yaptık. Bakalım bugün bizi bu yolda neler bekliyor? Şuradan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın kardeşlerim. Hadi bakayım güzel güzel gidin lan haydi. Boş yapmayın. Tanker götürüyoruz. Dorsemizin içinde su var. Su taşıyoruz. Altımızdaki dafımız lan. Kaç ton lan yükümüz? on bir ton. on bir ton işlemez. Çok rahat gider gelirik diye tahmin ediyorum. Ama siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Dur abi aman diyeyim ha burada şimdi yirmiye gitmeyelim ha. Durla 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 durla. Ananı avradını. Oh my godness man. Come on bitch. Evet, bu trafik yok. Kalabalık değil. Sakin. Güzel. Easy peasy böyle güzel bir rota olacak. Bak öndeki adam drift atıyor derken ananı bizim tırda kaydı lan. Öv, topla lan. Tamam. Topla abi topla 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 topla. Ha. Oh God. Oğlum ben niye kafamı sağa sola yiyorum la? Gaza geldim lan. Hayattayım piç hayatta. Aile ayakta hayatta. Rota candır gerisi heyecandır abicim. Rota dinlemeyen de vurduruyordur herhalde ya. Aleykümselam. Hafta sonu video paylaşamadım, kusura bakmayın lütfen canım benim. Yani iki gün kendime ayırdım. Videom yoktu, çekemedim de. Canım çekmek istemedi biraz. Abi şuradan takmadan döneyim inşallah. Anan avradını satayım. Oh my god. Beceremedim lan. Bayağıdır da oynamıyorum Euro Truck biliyor musun? Bir hafta oldu herhalde Euro Truck oynamayalı ya. Gitmiyor lan. O zaman biraz müzik dinleyelim de. Ne oluyor lan burada? Kardeşim salma lan geri. Burada sıkıştır. Gel, gelme gelme. Abi yavaş vurma tırıma lan. Sen çok sakat iş yapıyorsun. Ben seni şöyle sollamak isterim de neyse tamam hadi geç. Yaz gibi girdin ömrüme. Sal beni uyurum sessizce. Bilmiyordum. Yine bilmiyordum. Gördüm görmüyordum. Abi önümdekini sollayacağım. Abicim yürü lan hadi ya. Telif iş olmasa ne güzel olacak biliyor musun? Frene bas he. E, yokuştan yukarı çıkarken frene bas he. Senin süreceğin tırın ağzına yanayım ya. Salaklara kaldık nerede ya? Ya bu ne, burada niye durduk şimdi? Abi bu ne trafiktir la? Buyruk hayırlı alamet değil lan. Da kaza mı oldu, ne oldu lan? Lan lan. Benim dorse biraz uzun lan. Şimdi fark ettim ha. Batuhan. Hadi zor biliyorum. Bekle geliyorum. Halime dermanı cerrahi. Yapıyorsunlar hekim kalpsiz. Haydi be yürüyün be kardeş. Tırım kalacak burada. Hadi da. Abicim dur uçtuk aşağı lan. Oh my godness man. Kalkma ya. Yaşlandı kalkmıyor. Kaldıramıyoruz tırı. Nedir ya? Nedir yani, nasıl bir şeydir yani, yürüyün de hadi. Bekleme yapma kardeş. Hadi Acelemiz var. Su taşıyoruz burada. İşçiler susuz kalmış. Evet koduğumun sığırı. İkide bir frene basma da. La onlar beklesin hadi biz gidelim ya. Bekleyin lan. Yürü hadi onlar iki dakika beklesin biz geçelim abi. Kay- Bak bekliyorum bak bak bak. Piçe bak. Vallahi ben gidersem orası sıkışır. Ben bekleyeceğim burada mecbur. Vik vik ettirme lan. Kardeşim sen de tıkı tıkı takılacak yer mi buldun orada ya? Takılıyor salak ya. Ananı satayım oyundan attı lan. Ghost mod. Ananı avradını. Arada bir internetim kopuyor da o yüzden. Düşüyor sonra tekrar bağlanıyorum yani. Tam Ghost mod'un bitmiş olması lazım. Kardeş. İnternetten nedir çektim? Yani ama iyi ki öyle bir şey olmuş, yoksa orada trafiğe kalacaktık. Adamlar arkamızdan sövüyordu yani, yol verdik sevap işleyelim dedi, küfür yedi, kulaklarım çınladı abi, böyle bir şey yok ya. Bir şey yok ya. İnsanlık hepten bitmiş gebermiş burada ya. Allah belalarını versinler ya. Lan yürüsene be it. Ha düştük kanavaya. Alt takım alt takım çöp ya. Lan ne ediyor orada? Dayı yürüsene be. Arkadan vurdurayım mı seni illa? Svens. Nasıl bir isimdir ya? Svens beş yüz elli üç. Nasıl yani sen nerenin manyağısın ya? Nerenin salağısın acaba? Marabu'da öküzü müsün? Nesin ya? Ananı avradınız. Salak ya. Bibi girdin ömrüme. ProMods. De haydi. Selamünaleyküm kanka korkma. Kanka korkma. Kanka korkma kanka. Retardarımızı açak da inek da. Sal abicim şimdi buradan aşağı. Yaslan gaza. Ha, sal gazı şimdi bak bak akıyor. Akıyor hepten ya. Akıyor hepten ya. Ama o büyük öküz burada durur. Kanka çok hızlı geldik. Bu işte bir terslik var lan. İmkansız bu kadar hızlı gelmemiz. Allah Allah. Demek ki akıllılar oynuyor şu an. Salaklar oynamıyor. Abicim nasıl bir fren yapmaktır ya. Yürü be kardeşim yürü be. Hareketli mi? Yok kanka durgundu. Haydi. Aa, tır taşıyan kadar olamadınız lan, adam yardırdı gidiyor Allah ya. Oğlum sen salak mısın? Düz yolda durulur mu be kardeş? Yokuş aşağı hem de öyle aniden. Allah Allah ya. Bak bak bak. Korkuyor gaza basmaktan. Bak bak sanki babasının cebinden çıkıyor mazot parası. Yürü lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Vii vii. Ananı avradını öküz. Aranda var yirmi metre aniden duruyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya. X'de yazamıyoruz. iki yüz doksan dokuz sekund. iki yüz doksan dokuz sekund senin bir taraflarında monte etsin girsin. La Zabber abi. Ne yapıyorsun ya? Direksiyon başta kimseyle sohbet etmeyin arkadaşlar. Kamu spotudur lütfen. Sonra böyle bam diye bariyerlere girersiniz. Oğlum ben kaza yaptım orada iki dakika durdum tekrar seni yetiştim de sen nasıl bir öküzsün? Ana adam yirmi uçmuş lan. Hasan kardeşim. La Hasan. La aşağı düşüyorsun Hasan. La Hasan düşüyorsun aşağı Hasan. La aha dur gel gel tutacağım seni gel gel. Gel gel tutacağım seni gel. Neyse dur şimdi ban yemeyelim, yolu kapatmayalım da. Ee, sağ salim geldiğimize göre ben buraya çekiyorum tırı. Ee, Ben çekiyorum. La Hasan gitti yirmi ya. Ha. Kanka korkma, geri alacağım ya. Ha. Tamam. Mis. Okay guys. Çok hızlı oldu lan. Ana. Ay canına. Ben hiç bu kadar seri beklemiyordum ha. Kalabalık değil bugün arkadaşlar yani. O yüzden çok hızlı, mükemmel bir sefer oldu. Ettirme lan, tamam. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kal canım benim.